Opet'in sahibi iş adamı Fikret Öztürk, Bodrumspor Spor Faaliyetleri Anonim Şirketi'nin hisselerinin yüzde ellisinden fazlasını satın alıyor. Detaylar üzerindeki görüşmeler devam ederken anlaşmanın önümüzdeki birkaç gün içinde tamamlanacağı öğrenildi. T F F ikinci. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden temsilcimiz Bodrumspor, içinde olduğu darboğazdan kurtulmak için geçen yılın Aralık ayında şirketleşmeye gitti. Hisselerinin yüzde onu Bodrumlu iş adamları tarafından satın alınan Bodrumspor'la ilgili geçtiğimiz günlerde önemli bir gelişme yaşandı. Yeşil Beyazlı Kulübün futbol şubesinin hisselerinin yüzde elliden fazlasının Bodrum'da da yatırımları bulunan Opet'in sahibi Fikret Öztürk tarafından alınmak üzere olduğu öğrenildi. Dernek statüsünde olan diğer bütün branşlarda ise herhangi bir hisse satışı olmayacak. Öte yandan iş adamı Fikret Öztürk'ün, Antalyaspor Başkanı Ali Şafak Öztürk'ün babası olması nedeniyle Bodrumspor'un Antalyaspor bünyesine katılacağı ile ilgili bazı haberler ulusal basında yer aldı. Bu iddiaların ise gerçeği yansıtmadığı ifade edildi. Bodrumspor'la Öztürk arasında anlaşmanın gerçekleşmesi halinde Antalyaspor'la doğal olarak yakın ilişkilerin olacağı, Antalya'da oynayamayan futbolcuların Bodrum'a gelebileceği, burada parlayan futbolcuların da Antalya'ya transfer olabileceği dile getirildi. Anlaşmanın kesinleşmesinin ardından kulüpten önümüzdeki günlerde bir resmi açıklama yapılması bekleniyor. Bodrumspor sekiz aylık hazırlık sürecinin ardından kulübün sadece profesyonel futbol bölümünü şirketleştirmiş ve Aralık ayında bir şirket hissesini yirmi dokuz bin beş yüz liradan satışa sunmuştu. İlk açıklamalarda şirketin yüzde kırk dokuz paya isabet eden dört yüz doksan sekiz hissesinin satılacağı ve bu sayede on iki buçuk milyon liralık bir kaynak yaratılmasının hedeflendiği açıklanmıştı. Öte yandan T F F ikinci Lig ve T F F üçüncü Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu fikstür çekimi de yapıldı. Türkiye Futbol Federasyonu Olağan Genel Kurul toplantısının ardından J W Marriott Otel'de gerçekleştirilen fikstür çekimine göre Bodrum Belediyesi Bodrumspor ilk maçını deplasmanda Etimesgut Belediyesi ile oynayacak.